Hazır mıyız? Eflin, marşımızı söylüyoruz. İkea evimizin her şeyi, babanın bitişi.
Her şeyi.
<laughs> Cüzdanın bitişi.
Ya babamın.
İkea.
Babamın bu.
İkea cüzdanın bitişi.
Kaç kişi geldik? Bakın bize.
İkea. Nasıl? Beğendin mi bunu?
Baba şunu bir çeker misiniz?
Aldık ya.
Nasıl aldın?
<laughs> Aldık.
Ne dedi? Alacağız değil mi? Kalsın mı?
<laughs>
Hayır.
Tuana çok kızdı arkadaşlar şu anda.
Ne oldu?
Hı?
Heykele bakıyordum, ne oldu?
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Burada açılış yaptım en doğalından. Ikea'ya ev için alışverişe geldik. Alıp hemen götüreceğiz evimize sıcağı sıcağına. Ama önce bir karnımızı doyuralım istedik. Evet, karnımızı doyurmak için meşhur bizim olmazsa olmaz ciğercimize geldik.
Keşke iki tane söyledi. Bir tane Evet, tamam.
Aynen öyle.
Aslında.
Evet, gördüğünüz gibi her şey şu an muazzam bir şekilde.
Gel.
O zaman bize afiyet olsun. Ikea'da hemen videomuzu açacağım, olur mu? Haydi görüşürüz. Arkadaşlar, yemeklerimiz bitti. Karnımız doydu. Herkese afiyet olsun. Şimdi yolculuk Ikea'ya. Ay söyleyemedim, Ikea.
Ikea evinizin her şeyi.
<laughs> Lavinia'mızın tüyleri gitti.
Bebek uyuyor.
Evet.
Ne alacağız biz Ikea'dan?
Ikea'dan sürpriz.
Çok şey.
Yapma ya.
Çok şey.
Aşkım sürpriz sürpriz.
Çok şey alacağız.
Arkadaşlar şimdi nereden geçiyoruz?
Söylenmez mi?
İzmirlere selam olsun bu arada.
Evet.
Şu anda Folkart Towers'lardan geçiyoruz.
Evet.
Folkart Towers.
Adliyenin büyük adliyenin önündeyiz.
Söyleyemiyorum. Ay ben bugün konuşamıyorum ya.
Folkart Towers.
Bugün ben konuşamıyorum arkadaşlar.
Evet, Ferhan ablanız bugün çok heyecanlı. Onun yerine ben konuşmak istiyorum.
<laughs> Sen konuş.
Şimdi şoförünüz konuşuyor.
Aynen.
Starbucks'tan geçiyoruz.
Starbucks mı?
Evet. Starbucks yanınıza akın.
Unutmadın mı aşkım? Unutmadın mı?
Unutmadı aşkım. Bugün bir Starbucks
Sonra.
<coughs> Şimdi Ikea'ya gidiyoruz.
yapacağız. Karnımız doydu.
Ikea'da alışveriş yapacağız. Bir alışveriş çılgınlığımız olabilir.
Olacak.
Arkadaşlar sizin babalarınız Starbucks
Olacak.
Tabii tahminime göre geri dönüş yolunda ben bir sürü kavga edeceğim, surat yapacağım.
düşmanıysa yorumlara yazın.
<laughs>
Bir sürü değişik şeyler yaşayacağımıza emin olun.
Arkadaşlar takipte kalın. Mutlaka takipte kalın. Güzel bir vlog sizi bekliyor.
Arkadaşlar babamın kendini çözmesi ne kadar da hoş.
Haberiniz olsun.
Evet.
Evet. Bu arada vloglarınız
Çünkü her para gidişinde benim psikolojim bozuluyor.
bozuluyor. Bozuluyor. Paralar gitti, paralar gitti diye Mehmet amcanız başlıyor dövünmeye.
Evet.
Arkadaşlar bu videoyu uzun çekeceğim. Neden uzun çekeceğim? Özellikle yorumlarda diyorsunuz ki ya çok kısa videolar atıyorsunuz falan filan. Sırf bu yüzden ben bu videoyu uzun çekeceğim. Ve o yüzden izlemenizi özellikle istiyorum. Bakalım kaç dakika izleyeceksiniz merak ediyorum. Uzun videolar sıkar diye çok fazla atmıyorum.
Videoyu sonuna kadar izleyenler like us.
Aynen, like atsın arkadaşlar ve yorumlara ben izledim diye yazsın.
Sanırım kaybolduk. Navigasyonu mu açsak?
<laughs> Evet, gidiyoruz.
<laughs> Doğru yoldayızdır inşallah.
Yol alıyoruz şu anda İzmir sokaklarında.
Ben biliyorum doğru yoldayız şu an.
Tuana aman bilme Tuana. Bir şey bilme.
Arkadaşlar Tuana her şeyi biliyor ve bu bizim için çok büyük bir sakınca.
Eflin'in sesi çıkmıyor. Neden Eflin? Çok mu doydu karnın?
Eflin'in kedisini gördünüz mü? Arkadaşlar gördü mü?
Kediyi gör. Arkadaşlar o videoyu izlediniz diye düşünüyorum.
Ela Kent'in evinin önünden geçiyor.
Evet, izlediniz <laughs> diye düşünüyorum. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Ikea'da açalım videomuzu.
Bye.
Hazır mıyız? Eflin, marşımızı söylüyoruz.
Ikea evimizin her şeyi. Ikea evimizin her şeyi.
İkea evimizin her şeyi, babanın bitişi. <laughs> Cüzdanın bitişi.
Ikea babamın değil.
İkea.
İki.
Babamın bak.
İkea cüzdanın bitişi.
Kaç kişi geldik bakın bize. Kaç kişi geldik?
İkea. <laughs> Kaç kişi geldik?
Evet.
Arkadaşlar kaç kişi geldik?
Aşkım bak nereye geldik.
Bugün önce biz Ikea'yı aradık.
Bakıyor.
Dedik ki kedi kabul ediyor musunuz? Bize kabul ediyoruz dediler.
Baksın olursa buyursun gelsin.
Tamam dedik. Yalnız bu arada
Ay.
Ben de dedim kedi burada.
İzmir çok sıcak. <laughs> İzmir çok sıcak arkadaşlar.
Vallahi aa, bak burada
Valla yemek ağır yedik biraz ya. Fazla yedik. Çok geldi bana. Neyse hadi bakalım Ikea'cılar. Bugün Lavişimiz de geliyor bizimle.
canımızla bir şey.
Evet. Kocacığım duygu düşüncelerin girerken, çıkarken yüzünü ve girerken yüzünü görmek istiyorum. Arkadaşlar bu girişte Mehmet amcanızın ifadesi, yüz ifadesi.
Normal abi. Normal abi, normal.
Ikea'ya giriyoruz. Çıkışta da göstereceğim size mutlaka.
Bir de kasa da görünmüyor.
Gezdirmek yasak.
Sonuna kadar izleyin. O yüzden çıkışta da kasadan sonra bir görüntü alacağız. Evet. Oh, serinledik ya. İçeri Eflin. Serinledik annem.
Bakın
Ay inşallah olur arkadaşlar.
geri gel ya, geri gel.
Ya Lavinia'ya biz böyle bir sırt çantası oldu değil mi?
Ne oldu ya? Tamam ya oldu.
Aa kızım hadi bakalım.
Sağlam mı?
İnşallah kaçar.
Ben de buraya
Başlasın alışverişimiz. <laughs> Evet, asansör bekliyoruz. Lavinia nasıl kızlar bu arada?
Burası diyorum ki ben oraya
Eflin sen buraya çık.
Aşkım.
baktım beri.
Bir
İyi ya.
Ablam seni de gezdirsin.
bakabilir miyiz?
Bakabilirsiniz. Durun. Bakın.
Arkana dön.
Baba bir çekilir misin?
Bak, bak.
Arkanı dön, çevir.
Kedi kedi söz konusu olduğu zaman, Lavinia söz konusu olduğu zaman akan sular.
Çevir bana, çevir bana doğru. Bana doğru.
Ya baban da Eflin'i kedi yaptı ya. Çocuğu öperken yiyecek ya, yiyecek adam.
Ay ne zaman gelecek bu?
Az sonra. Bekliyor.
Hı.
Evet arkadaşlar geldik şu anda.
Ve bebek şu anda ilk defa Ikea'ya geldi.
Ikea'dayız.
Hep gelsin artık ben.
Aynen. Şimdi ne yapalım? Önce bir gezelim mi? Ne yapalım aşkım? Gezmeyelim daha doğrusu.
Önce bakalım.
Direkt alacaklarımızı biliyoruz.
Efendim?
Arkadaşlar
Şimdi ilk önce yatak kısmına
Baba ayakkabılık burada.
yatağı alalım.
Ulan yavaş.
Ayakkabılık burada.
Nerede Eflin?
Soralım değil mi?
Soralım aşkım.
Merhaba. Yatak için.
Karyola.
Anne bir yatakla bakmamız lazım. Bir bakalım yani.
Tabii yatak, karyola hepsine bakacağız anneciğim. Artı dolap bakacağız. Elbise dolaplarına bakacağız. Arkadaşlar en yakın zamanda ev turu gelecek. Evet, bugün tıraş oldu. Bugün tıraş olduğu için evet, mayışık.
Keyifsiz o yüzden. O yüzden keyifsiz.
Keyifsiz. Yani iğneli.
Sevmedin mi? Sevmedin mi sen?
İğneli olduğu için daha ayılamadı.
Aynen daha ayılamadım.
İsmi ne?
Lavinia.
Lavinia.
Lavinia. Lavinia ne demek?
Yani evet.
Bir çiçek adı sanırım.
Çiçek.
Maşallah sana.
Ve Ömer abi.
Evet, ne aldık hayatım? Mum aldık. Mum. Ha tamam.
Şey için o 3 tane.
Aynen, onun için mum aldık. Güzel olur.
Hadi bakalım.
Hadi devam edelim kızlar. Aslında onun içine şu mumlardan koymamız gerekmiyor muydu?
Hangisinden?
Şu büyüklerden. Ha.
Olabilir ama onlar da.
Kızlar şu sehpalar ne kadar ki acaba, küçük sehpalar?
Arayan kimdi?
Evet anneciğim. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar.
Ha. Biz Lavinia ile bebek olduk arkadaşlar.
Yatak, karyola bölümüne ve dolap bölümüne gidiyoruz.
Lavinia kardeş. Ay Eflin, insene be. Ben sürekli buradan gidemem. Bir de önümü göremiyorum.
Gel anneciğim sen.
Lavinia da göremiyor zaten.
Rafların olduğu bölüme geldik. Demek ki dolaplar yaklaştı.
Anne, ikea gezintisi yapan bir bebek var burada. Çok uykulu.
Aynen anneciğim. Bu arada şarjımız az kalmış. Şarja takalım telefonumuzu arkadaşlar.
Eflin yapma, ilerler misin?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Halen daha neyi bulmaya? Efendim.
Sanki.
Ha, baharatlık değil mi? Ama bu cam çok özelliği yok. Ben şöyle şey, hani yuvarlak da olabilir bizim.
Böyle bir şey. Böyle duruyor falan. Böyle duruyor.
Farklı bir şey denk gelirse bir bakalım. En son karar verelim.
Ne tarafta? Biliyor musun nereye gideceğimizi?
Şu an devam ediyoruz.
O işte ya.
Mutfaklara gidiyoruz.
Haritaya bak.
Bir bakalım.
Ay şunu almak istiyorum. Çok güzel.
Ya ben onu çok beğenmiyorum. Hastane şeyi gibi.
Anne hayır, çok.
Bakım böyle malzemesi gibi. Öyle gibi biraz. Biz hala yatakları bulamadık.
Aa baba gördüm ben yatakları, gel.
Buldun mu?
Buradan döneceğiz. Bak bunlar designer işte. Şunlar.
Arkadaşlar yatakların olduğu bölüme geldik. Buradan nevresim takımı bakacağız.
Bu arada arkadaşlara yanlışına bakmak zorunda.
Yatak bakacağız. Of anneciğim, acıttın ayağını ya. Gel hadi. Hadi gel, kaybetmeyelim babanları. Şimdi yatak, karyola, dolap, nevresim. Bu ihtiyaçlarımızı bugün buradan tam anlamıyla karşılıyor olacağız. Şimdi geçelim. Tuana buldu sanırım yatağını. Buldun değil mi? Tamam.
Anne.
Biraz konuş da sesini duysun. Lavinia tedirgin olmasın anneciğim.
Lavinia.
Anne.
Benim yatağım da şurada.
Anne.
Efendim anne. Nasıl?
Güzel ben.
Beğendin mi bunu?
Baba şunu bir çeker misiniz?
Aldık ya.
Nasıl aldın?
<laughs> Aldık.
Ne dedi? Alacağız değil mi? Kalsın mı?
Hayır.
<laughs> İptal etti. Aldık.
Tamam aldık. Oh tamam.
Yatağı da aldık, şeyi de aldık.
Hayır ben ne diyorum? Aldık işte bak.
Bak ikisini de aldık.
İrsaliyesini kesildi. Toplamda şöyle işte.
Hadi hayırlı olsun. Efendim annem.
Oha tamam doğru. 120'ye 200 değil mi?
Evet annem.
Tabii doğru öyle.
Şu ne?
Ne? O latası. İçi içi. Yatağının
Vallahi aşkım bu da bizim için. Aha. Arkadaşlar dolaplara bakıyoruz. Elbise dolaplarına şu anda.
Bak bu 3 kat.
Arkadaşlar şimdi yatakları ve dolapları seçtik. Kızlara dolapları aldık, yatakları da aldık. Eve kurulunca hepsini göreceksiniz. Tabii bu arada çok eşya olduğu için biraz <laughs> başımız dönmedi değil buralarda. Ay baksanıza burası ne kadar ilginç olmuş. Değil mi? Çok şık yapmışlar ışıklandırmasını. Evet.
Ne?
Şimdi onu da aldık.
Yeter ya. Anne bana bunu da alabilirsin.
Tabii aşkım. En sevdiğim bölüme geldik. Eflin. Eflin.
Anne şunlar da her geldiğimde gözüm kalıyor.
<laughs> Burası benim en sevdiğim bölümlerden biri.
Çok
Aa.
Evet. Bir sürü boncuk.
Ay
Eflin bundan Tuana'nın bir ara vardı ama sonra aldı yapmadı.
anne bu yapışkanlı mı?
Evet anneciğim, üzerine yapışkan altına sıkıyorsun, üzerine şekiller yapıyorsun rengarenk.
Evde bir sürü boncuk var ya.
Evet.
Onları yapıştırırız işte.
Aynen öyle. Gel bakalım. Bu arada burada mı bir şeyler yiyeceksiniz? Atıştırmalık.
Yes, I do.
Ne? Gel biliyor musun?
Bir tane aşağı var mı şimdi şunu
Baba.
Aşk bir tane arkadaşlar buraya.
ortalamına göre?
Bu ne kadarmış fiyatı aşkım?
Tuvalet 80 mi?
80 lira.
Bu ne?
Sarımsak ezici gibi bir şey.
Sarımsak ezici.
Aslında şöyle bir havlu peçetelik iyi ahşapmış o da. Güzel. O neymiş?
Anne o tahta kaşık hani bizim şey için lazımdı ya tencere.
Ha. Ama plastiğimiz şu anda var.
Sen bilirsin. Sonra arıyorum. Bulamadım deme anne.
Ya Tefalinkiler var ya, o Tefalinkilerden memnunum ben.
Ben karışmam.
Bunların çok sağlamlığı hakkında bilgim yok. Hadi karnınızı doyurun o zaman. Bir şeyler atıştırın.
Tamam. Gidiyoruz da. Efendim ben seni taşımaktan yoruldum. İner misin?
Aa, yani diyor ki hem kediyi taşıyorum hem seni taşıyorum. Ya arkadaşlar bugün video çekmem çok zor oldu.
Zaten uyuşuk ondan taşıyorum bu çocuğumu da.
<laughs> Eflin de şu an koluma asılıyor.
Çektik mi çekemedik mi belli değil ya.
Ya o kadar zor çekiyorum ki şu anda. Hem ürün bakıyoruz hem bir taraftan çekim yapıyorum.
Ürün arıyoruz bir de bu arada. Hepsini bir arada yapmak o kadar zor geldi ki bana şu anda. Yani hepsi aynı anda. Tabii bu arada Kwai'de içerikler şu anda yayınlanıyor bir taraftan. Ne istiyorsunuz Eflin? Ne?
Şey köfte.
Tavuk mu? Tavuk mu köfte mi?
Şey,
Kızlar yemek sırasında siz.
Sen ne istiyorsun?
köfte ve patates.
Yeşil köfte mi?
Hayır, yeşil köfte değil.
Ne köfte?
Aldım anladım.
İsveç köfte mi? Diyorum ne istiyorsun anlamadım Eflin.
Ya acaba biz bir tabak mı alsak?
Bilmiyorum ki nasıl doyacaksanız. Ikea'ya gelinir de tabii ki de İsveç köfte yenmez mi?
İsveç köfte yenmez mi?
Bu çatal böyle mi tutuluyor yine?
<laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bugün yemelerden gittik. Hadi bakalım. Karnı doymayan kızlar. Yani ciğerle karınları doymayınca bakın. Bu aralar çok yiyor bunlar. Çok. <laughs> Az sonra alışverişe devam edeceğiz. Arkadaşlar kızlar yemeklerini yediler. Şimdi çıkıyoruz. Eflin lavaboya mı gideceksin annem? Bu tarafta düz git.
Yok, baba ben de gelmesi gerek.
Eflin düz ilerle. Tamam geliyorum ben de seninle, düz ilerle sen. Karnınız doydu anneciğim.
Vallahi doydu arkadaşlar fakat çok aşırı aceleye geldi bizim bu alışveriş ya. Size de doğru düzgün çekim yapamadım.
O kadar hızlı, çok hızlı oldu ya. Yani 1-2 saatin içinde.
Eflin nereye gidiyor anne?
Lavaboya gidiyor, biz de ona dedim. Ay ben bugün arkadaşlar, ben bugün gerçekten konuşamıyorum. Çünkü kafam inanılmaz yoğun, aklım inanılmaz yoğun. Bilmiyorum bugün hayırlısıyla bitirecek miyiz? Taşınma da bir türlü yerleşemedik. Yerleşir yerleşmez evin videosunu da çekeceğim size. Ay bir sakinleyelim ya, rahatlayalım bir.
Oturmak istiyorum.
İnan oturup kahve içesim var yani. Hani şöyle şurada oturup bir keyif yapasım var. Kahveyi alıp
Starbucks'a gidelim. Starbucks. Ama böyle yıllarımı Ikea'da geçirebilirim yani.
aynen ya. Kahvemi alıp şöyle bir keyif yapmak istedim arkadaşlar ya.
Benim minnoşum. Minnoşumuza bakın.
Ne yapıyor şu anda? Allah geçer. Şimdi birazcık ikea turuna devam edelim. Şöyle aldıklarımıza falan bir bakalım arkadaşlar tekrar. Alacaklarımız da var. Bir türlü yatak ölçüsü gelmedi bu arada evden.
Arkadaşlar bu arada burası çok güzel kokuyor demişti babam. Meğersem lavanta kesesiymiş.
Evet. Tuana alsak ya bundan. Çok güzel ya. Bence alalım. Acayip güzel kokuyor. Nasıl?
Gerçekten çok güzel kokuyor.
Kokuyor acaba şey mi? Hani kalıcı olur mu?
Ve yoğun yoğun kokutmuş buraları da zaten. Bu daha iyi kokuyor. Bunu alalım.
Bir tane mi iki tane mi alıyoruz?
Anne bir tane alıyorum bence.
Bir tane mi alalım?
Bir tane.
Tamam. Bir tane alıyoruz.
Eflin sen neler yapıyorsun kuzum? Aa, şu şey de güzelmiş.
Ay sonunda böyle ferah bir yere çıkabildik ya.
Şu dolap da güzelmiş.
Bakın. Şimdi her zaman geldiğimizde bakıyoruz bu ayakkabılık.
Aa Tuana ayakkabılık da bakacaktık annem biz ya.
Bu işte 900 lira.
Bu değil, yok yok, bize bir tane nerede yetecek?
Hayır anne bu.
Bize çok tane ayakkabılık lazım.
Hayır bu.
Biz bir sürü
Ama normalde bu.
Tane.
koyuyoruz. Evet. Hani hepsini koyabileceğimiz bir şey lazım bize. Evet arkadaşlar, burada da dolaplar var.
Evet.
Dolaplardan seçeceklerimizi seçtik.
Hı hı.
Kızlar içine bir şey alacak mıydık o dolapların, aksesuar falan herhangi bir şey?
Ne gibi?
Yani sizin dolaplarda raf sormadık da içindeki o rafları kesin mi diye.
Anne o raf var.
Var mı kesin?
Var var, o kesin var.
Var değil mi? Kesin var değil mi anne?
Hı hı.
Şey lazım işte, o askılığın fiyatına baksak ya.
Ne o?
Şunun fiyatına baksak ya, burada var mı?
Tam yürü gel, burada değil ama o ileride sanırım ya da bilmiyorum işte nerede.
Onlar nerede?
Bunlar önden gitti.
Hadi gelin bakalım. Gezelim biraz daha. Onlar nerede? Onlar şurada sanırım. Tuana saklama kutusu var. Şunlar nerede?
Gel.
Buldun mu?
Yani herhalde. Şu mu?
Bir bakayım.
Evet.
Hayır bu değilmiş.
Bu kutu ama değil mi?
O kutu gibi bir şey.
Askılık hangisi?
Aa, evet ben askılık da istiyordum.
Ay bir dakika ablacığım. Askılıktan maskılıktan istemiyordum. Bu da değil.
Hayır ben askılık.
Bak şu olabilir mi?
Ha? Hangisi?
Saklama kutusu o da.
O değil anne, o kutu yazıyor.
O kutu. Şu saklama kutusu.
Anne burada yok bence ben.
Eflin yine bayıldı. Eflin arkadaşlar bu yatağın nevresi <laughs> bayıldı yine.
Anne bunu alsana. Anne bunu alsana.
Çok mu beğendin anneciğim? Gel kuzum bakalım. Gel kuzum. Haydi gidelim. Devam ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, çok tane ya insanın aklı karışıyor çünkü çok tane şey var, ürün var. Çok ürün olunca bir de babanlar nereye gitti? Hah, oradalar.
Anne bundan alacağım mı?
Efendim. Evet, nevresim
Ama bu 240-220. Bu çok büyük.
çok büyük ya. Neden küçükleri yok mu?
Küçüğü var. Küçüğü var. Ama nerede bilmiyorum.
Küçükleri lazım bize.
Baksana tişörtüm düştü.
<laughs> Kaldır. <laughs> Kaldır tişörtü tatlım.
Düzeltme hemen.
Evet.
Düzeltme.
Haydi bakalım. Aa kuzum, tüyleri gidince.
Abla ben de alayım biraz ne olur ne olur.
Ay Tuana çok değişik oldu ya.
Abla ne olur. Ben de alayım
Değil mi?
Çok güzel kokuyor.
biraz ne olur. Ben de biraz alayım ne olur ne olur ne olur ne olur.
Bir dakika dur. Şu an gömüldü.
Ne olur.
Nereye geldik biz annem?
Ne olur, ne olur Lavinia, ben seni arkadaşlar Lavinia ablam övmeye çalışıyor.
Yazık ya. Ah canım benim. Kıyamam ya. Şuna bakın. Arkadaşlar Tuana gelsene be. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Arkadaşlar bir bakar mısınız? Tatlım benim. Annem. Lavinia. Lavişim. Anam kızıma benim.
Anne üşüyor, üşüyor.
Anam kızıma. Üşümez ya, hava o kadar sıcak ki.
Titriyor.
Ya narkozun etkisidir. Şimdi tüyleri tıraş oldu ya.
Ay evet.
Aman benim kızıma. Aman benim kızıma.
Titriyor. İçi titriyor.
Ala kızıma benim. Ala.
Ama biz bu durumu yaşadık.
Evet, kıyamam ya kuzuma.
Çok insan bir anda çok titriyor.
Anne geziyor, geziyor şu an.
<laughs> Kuzum benim.
Yana kalayım mı bir tane?
Bir dakika, ben bunu sağlam tutacağım.
Oh, kuşuma. Sarıl ablası üşümesin. Şöyle sarıl iyice. Sırtından elinle tut. Alınacak başka bir şeyimiz var mıydı? Bir aşağıya da bakalım çıkmadan.
Sana dedim anne, sen dediğimi duymuyor musun beni?
Efendim?
Boş ver anne.
Haydi bakalım. Nereye iniyoruz?
Şuna bakacağım bir dakika.
Alt kata iniyor muyuz?
Bir dakika.
Tamam.
Anne bir gel.
Geldim.
Normalde şu içindekinden almak istiyordum.
Tamam. Ne kadarmış?
279.
Onun stoğuna o zaman bakacağız sanırım. Tuana'cığım bir bakalım. Haydi kızlar.
Kapıya ya da mesela gel bak.
Peki kapının enine olur mu? Eni kapıya olur mu işte? Heh, işte o önemli durması.
Duruyor.
Bizim kapıda da olur mu? Onu babana bir sorsana. Baban kapının enini biliyor. Olur derse açık halini göster babana.
Açık halini de götüreyim o zaman.
Evet tabii götürmen lazım. Baban anlar çünkü.
Dur anne, kediyi çalacaklar.
Tamam. Kapıya olur mu diye bir soru olur mu? Bak şuna bayılıyorum.
Babam nerede?
Tuana şu çok güzel ya.
Anne evet gelir mi?
Şu kareli olan.
Biliyorum gel. Dediğini biliyorum. İnce kareli.
Kareli evet, bayılıyorum ona. Çok beğeniyorum. Çok güzel bir şey.
Ama biraz ısındı sanırım.
Hı hı, ısınmıştır.
Biraz daha ayıldı bir de biraz daha. İyi oldu yani.
Aynen. Bunu iki banyoya da alsak çok iyi olacak aslında.
Bir dakika babama soracağım da babam nerede? Eflin babam nerede?
Bundan iki hemen sor gel.
Baba.
Olursa bir tane daha alalım.
Bir dakika.
Eflin, Eflin gelir misin Eflin?
Ablama kızgınım ben.
Neden, ne oldu annem? Hayırdır?
Bana söz vermişti Lavinia'ya verecek.
Ama anneciğim bak zaten yatıyor ya.
Ama anne verecekti.
Tüyleri kesildiği için. Tamam versin.
Kendisi aldı. 2 saat söz verdi.
Ama sonra üşüyecek, sıkıntı olacak anneciğim. Öyle düşün.
Anne üşüyor.
Tamam kızım, alıp geldin mi? Ay iyi ki gördün. Tuana bir de askılık görsen. Bak plastik askılıklar bir yerde mutlaka vardır aslında.
Var da o renkli renkli bebek bölümünde.
Öyle mi?
Aynen.
Şunlar 189 lira.
Aha anne ama bu da tahta.
Ha o da ahşaptan.
Burnum kaşınıyor neden?
Başka ne var anneciğim?
Bebeğim seni aldım diye rahatsız olmadın değil mi?
Şimdi bu ürünlerin, yatakların lamaları burada sanırım. Aklımızda alacağımız bir şey.
Baksana buradan geçerken çok güzel koku.
Aynen, alacağımız bir şey var mı? Sürekli düşünüyorum.
Masaydı.
Masaydı, evet, masa bak, baksana be.
Aynen. Bu değil bu, tamam mı? Dur bekle. Gel.
Sen şu masayı yap ya. Baban şimdi bak yatağı almadık, masayı aldıralım babana. Hadi seç de ben aldırayım.
Ya şunun teklisi işte anne. Bunun teklisi burada yok şu an teşhiri.
Tamam, bul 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 bul. Ama nasıl yok şimdi?
Teşhiri yok.
Teşhir yoksa nasıl alacağım?
Bunun teklisi.
Şu nasıl? Bak şu karşıdaki. Öyle mi?
Bir dakika anne, içine bakacağım. Anne bu bizimkine çok benziyor ya.
Bu değil yani.
Bu değil bak. Ben onu istiyorum. Şunu istiyorum bak.
Tamam o zaman Tuana. Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Bizim evde aslında şu beyazlı masa var. Sen sadece rafı alsan, beyaz masanın yanına rafı koy, al sana masa.
Ama o biraz dandik oldu.
Dandik değil, aynı. Ikea'dan aldık işte şu.
Ya üstü falan boyalı, o değişik değişik.
Ay pardon. Aynen. İşte aldığımız masa şuydu bizim aslında. Aa bak. Çalışma masası. Bunun aynısını aldık biz.
Bir şey diyeceğim sana. Sana tek bir şey diyeceğim.
Hı.
Kenar 1100 lira. O masayı toplanırsan 1500 lira.
Ha. Hani nerede? Alalım o zaman. Hangisi? Al o zaman.
Şurada bu ikili masa var ya, iki yanında da. Onun tekli olanlar şu an stokta var mı ve ne kadar?
Nasıl? Renkleri nasıl? Güzel mi?
Bence renkleri güzel.
Alın o zaman. Bir tane de Eflin'i alalım. Hepsinin rengi aynı değil mi?
Aynen. Olmaz kardeşim ya. Ya gerçekten ayıp yalnız babamın yaptığı. Bir daha ben de onun istediği bir şey yapmayacağım. Akşamlarda kahvesini kendi kalksın.
Hayatım izle bu videoyu, izle. İzle. Kahve yapmayacak Tuana. Şimdi protesto ediyor seni. Artık kahve yapmayacakmış sana.
Anne yürü artık lütfen.
Söyle.
Ablacığım ayağıma vuruyorsun.
Gel anneciğim.
Yanına geçmeye çalışıyorum.
Gel. Sen. Ha kuzum.
Hanımefendi izin vermediği için.
<laughs> Hanımefendi.
Babam nerede?
Hangi? Git orada sitem etsen babana koş. <laughs> Kızdı babana Eflin, çok kızdı. Baban haklı aslında Eflin.
Yok değil.
Değil mi? Neden? Ama o masa evdeki bozuldu hemen.
Anne o masa şarpiler geldi. Üstüne oturuldu. Sonra
Tuana alacak mısın?
İndirebilecek.
Ver bana. Haydi bakalım iniyoruz aşağıya. Aşağıya iniyoruz.
ben videoyu çekeceğim. Evet arkadaşlar.
Ay Eflin çekiyor şu anda arkadaşlar videoyu.
Bakın bu arada da vazolar var bu arada.
Evet.
Gidelim.
İnelim bakalım daha neler var. Düşmeden in, tamam mı?
Şurada şey var.
Bir saniye Eflin'cim.
Şöyle el havluları var.
Bundan alayım ben. Mutfak için lazım arkadaşlar. El havlusu bana.
Ablamlar da bu arada şurada. Evet, geldik. Kamera sende.
Geldik. <laughs> Kamera bende. Bakalım neler varmış burada.
Değiş yokuş yapan bahar.
Hadi gel gezelim biraz.
Şöyle şuradan gitmek.
Haydi gezelim biraz. Hayır, hayır.
Yatak mı?
Hayır anneciğim.
Yataklar da mı kapatıyorlar?
Baza baza.
Ne bazası? Baza yatak mı
<laughs> Kafası
Anne Eflin anlamaz.
olur?
Ben onu anlatırım sonra.
karıştı Eflin'in. <laughs> Aynen.
Ben şimdi anlamam o zaman.
Siz iyi misiniz?
Kafan karıştı senin anneciğim.
Baza yatak mı?
<laughs>
Sizin kafanız.
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Evet arkadaşlar, şimdi stok bölümüne geldik. Depodan ürünleri alacağız.
Aynen.
Bakacağız bakalım, ürünlerimizi depodan çıkarttırmaya çalışacağız.
Anne.
Senin yatağını arıyoruz. 12K. K var mı burada? A, B, C, D, K.
Anne bir durdursana bir.
Arkadaşlar aramaya başladık. Şimdi Tuana'nın yatağını ve karyolasını arıyoruz.
Yes sir.
12K. K'yı bulduğumuz anda F, G, V.
Buradan bakacağım zaten anne.
Bu tarafta mı K?
Oraya hiç bakma. Orası 14.
Öyle mi? Tamam. Pardon tatlım.
Ha orada.
K'yı bulduk. Evet.
Hı?
K'yı bulduk.
Aha.
Şimdi buradaki koda bir bakalım. Arkadaşlar, bugün bizim kafamız çok karıştı ve bunaldı. Alışverişlerimizi yaptık. Şu an Mehmet amcanız ödeme yapmaya gitti kasalara.
Aynen.
Biz birazcık daha dolaşacağız kızlarla, ne var ne yok, eksiğimiz ne var diye bakacağız. Arkadaşlar sonunda ikea alışverişimiz bitti. Evet, ikea alışverişimiz bitti. Epey bir para harcadık.
Maliyetli.
Oraya götüreceğiz. Arabanı geri getiriyoruz.
Mehmet amcanızın girişte yüz halini size göstermiştim. Şimdi çıkıştaki yüz halini kızlar bu arada şaşkın şaşkın bakıyorlar.
Arabayı dost geldi bilmiyorum da arabayı geri getireceğiz.
İşte siz neden şaşkın şaşkın bakıyorsunuz?
Dur dur.
Kızlar. Arkadaşlar ve son durum. <laughs> Hayatım çıkıştaki halin. Son durum bitiş. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.